Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle balçık yapımını öğreneceğiz. Çok basit. 3 ip, 4 ip, bir de balçık. 2 tane kayış yapmaya yarıyor. Yapımda orada gördüğünüz gibi. Evet, böylece iki tane kayış yapmış oluyorsunuz. Bir de size bazıları yapmayı bilmiyor. Şekilli torç yapmayı öğreteceğim. Yapacağınız ilk şey buraya bir meşale koymak, normal duvara fark etmez, bir tane meşale. O meşalenin karesine Minecraft fiziğine göre bu basamağın dik duruşuna kadar bir şey oluyor. Onun yanına ama aynı bloğa sağ tıklayacağız ve onun içine de item frame'in içine de bir sağ tıkla, görmüş olduğunuz gibi böyle şey oluyor. Benim en sevdiğim cobblestone, kırık cobblestone bu. Tabii meşale fark etmiyor. Benim için de fark etmiyor. Şimdi bir de bunu göstereyim. Bütün basamaklarla bunlar yapılıyor. Aklıma bir şey geldi. İlla ki de neydi onun adı? Burada var. Şöyle koyduk. Bunu koy. Evet, böyle de oldu arkadaşlar. İşte bu şekil yapıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sanal dünyanız iyi olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.